Şimşek burada, Franklin burada, Flash burada. Ne oluyor burada böyle? İlk defa böyle bir yere denk geldim şu an için. Franklin, dostum ne oluyor? Flash niye ağlıyor orada? Dostum, bunun altın kaplamalı Bugatti'leri çalındı. Onu kurtarman lazım. Bütün Bugatti'ler gitti. Hepsi çalındı. Baksana Flash çok kötü durumda. Ağlıyor. Yardım et ona. Tamam, yardım edeceğiz. Sen bana konumları gönder. Gerçekten çok güzel olacağını düşündüm bir gün bugün Flash'ın altın kaplamalı Bugatti'lerini kurtaracağız. Videoyu beğenip kanala abone olmanız için 3 saniye var arkadaşlar. Ve teşekkürler kanala abone olup videoyu beğendiğiniz için, Flash'a destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz. İlk konuma geldik bu arada. Şimdi Bugatti burada bir yerde olması lazım. Biliyorsunuz Flash'ın arabaları çalınmış. Altın kaplamalı Bugatti'leri. Burada adamlar var. Burada biraz dikkatli olmam lazım. Oo, buradan içeri girmemiz lazım ama nereden gireceğiz? Abi burası çok özel güvenlik önlemi alınmıştır muhtemelen. Çünkü arabasını çalmış hırsızlar. Flash'ın altın kaplamalı Bugatti'leri var biliyorsunuz. Oo, şunları yanından ufakça gidip bir kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. Yavaşça gideceğim. Sadece bir şey yapacaklar mı merak ediyorum. Şöyle yanlarından geçeceğim. Merhaba, merhaba abi, merhaba abi. Bir şey yapıyor mu? Yok. Güzel. Merhaba abi, merhaba, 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 merhaba. Hiçbir sıkıntı yok. Bir şey yapmıyorlar şu an bize. Bizi bir düşman olarak algılamadılar. İçeri yavaşça gireceğim. Yavaşça gireceğim. Ama içeride bayağı insan var gibi geliyor. Oo, tepede bak bak bak. Bir sürü kişi var konteynerlerin olduğu bölgede ama henüz Bugatti'yi göremedim. Siz görebildiniz mi? Altın kaplama bir Bugatti arıyoruz arkadaşlar. Franklin'in ilk verdiği konum burası. Orada bir insan var. Abi çok kalabalık burası. Bayağı bir, yani buradan çıkmamız çok zor olacak. Umarım burayı temizleyebiliriz. Bugatti'yi buluruz. Flash'a götürürüz. Flash gerçekten kötü durumda. Ağlıyor arkadaşlar. Gerçekten ağlıyor. Onu kurtarmamız, mutlu etmemiz lazım. Şimdi bakıyorum. Şurada bir kişi var. Bak orada beyazlı biri var. Yavaştan girip arabayı bulmam lazım. Burada bir yerde Bugatti olması lazım. Arabalar var. Bir dakika. Oo, buldum. Bugatti Bolide. Bolide burada. Bolide burada. Bolide'yi almamız lazım ama buradan nasıl çıkacağız? Şuradan bir kurtulmamız lazım. Artık savaş başlıyor. Oh, bir tane sana. Abi burası çok sıkıntı ya. Ben burada nasıl çıkacağım? Dikkat etmem lazım. Çok fazla kalabalık var. Abi geliyorlar, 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 geliyorlar. Şunlara bir tane bomba attım. Kaçmam lazım. Oo, çok kalabalıklar. Buradan nasıl çıkacağımı çok merak ediyorum şu an için. Çok merak ediyorum. Hem de hepsini temizlemem lazım. Bugatti Bolide'ye ulaşmak için. Hadi güle güle sana da. Gel bakalım, gel gel gel. Şimdi sen de, sen de, sen de, sen de. Oo, çok kalabalık. Abi cidden buradan nasıl çıkacağız ya? Aşırı derecede bir kalabalık var. Bunların hepsini almam lazım. Oo, dikkat etmemiz lazım. Buradan çıkmamız lazım arkadaşlar. Flash'ın altın kaplamalı Bugatti'lerini kurtarmak istiyorsak burayı temizlememiz gerekiyor. Çok kalabalıklar. Çok kalabalıklar bu arada. Orayı patlattım. Şuraya bir tane daha bomba. Haydi güle güle size de. Abi burayı kurtarmamız lazım. Bütün her yeri temizlememiz lazım. Flash'ın mutlu olmasını istiyorsak Bugatti'yi kurtarmamız gerekiyor. Bak bak, bir sürü kişi geliyor. Abi bir sürü insan geliyor. Bunların hepsini indirmemiz lazım. Temizlememiz gerekiyor. Buradan birazcık kenardan geçeceğim. Biraz Rahatlamamız lazım. Sen de git. Sen de gittin. Sen de gittin. Sen de gittin. Abi bunları temizlemek gerçekten çok zor. Çok kalabalık bir ekip var. Bunlar biliyorsunuz Flash'ın Bugatti'sini çaldı, altın kaplamalı. Ben şu an onları temizleyip Bugatti'yi kurtarmaya çalışacağım arkadaşlar. Of, çok kalabalıklar. Aşırı kalabalıklar. Hala geliyorlar bu arada. Hala varlar. Şunu da aldım. Abi bitmiyor. Ne kadar kalabalık burası böyle. Baksanıza hala bir sürü kişi var. Bugatti'ye ulaşmakta gerçekten çok zorlanıyorum şu an için. Bayağı zorlanıyorum. Sen de gittin. Sen de gittin. Bitti mi? O daha var abi. Ne bitmesi? Bitmez bitmez. Bunlar bitmez. Çok kalabalık. Bir şunu vuramadım ya. Hadi sen de git bakalım. Güzel. Hadi bakalım. Neredesiniz abi? Gelin. Şunları da alalım. Çok güzel. Bugatti'ye adım adım yaklaşıyoruz arkadaşlar. Herhalde bitti sanırım. Yok bir... Oh, oh, çok fena vurdum yalnız. Sen de güle güle. Sen de git. Sanırım bitti diyecekken bir kişi daha gördüm orada. Onu da almam lazım. Bir tane daha gördüm. O da gitti. Sanırım bu sefer tam temizledik ortalığı. Ne dersiniz? Evet, bakıyorum kimseler yok gibi. Şu an ortam temizlendi. Bugatti altın kaplamalı Flash'ın Bugatti'sini çalmışlar arkadaşlar. Bir Bugatti değil bu arada. 4 farklı Bugatti olduğunu söyledi Franklin bana. Hepsinin konumları bende. Tek tek gidip bütün altın kaplamalı Bugatti'leri kurtaracağız. İyi ki burada. Vay, şu arabaya bakın. Altın kaplama Bugatti Bolide'yi görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel duruyor abi. Baksanıza. Mükemmel bir araba. Uf, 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 uf. Şimdi bunu gidip Flash'a teslim edeceğim arkadaşlar. Flash artık ağlamasın. Gerçekten çok üzülmüş bütün altın kaplamalı Bugatti'leri çalındığı için. Evet. Şuraya şöyle park edeceğim. Dikkatli bir şekilde çarpmayalım. Evet. Franklin dostum, ilk arabayı getirdim. Artık Flash'ın üzülmesine gerek yok. İkinci konumu bana gönder ve onu da hemen kurtaralım. Hadi bakalım, ikinci konuma geldik bile. Oo, burada nerede olabilir? Abi burada bir Bugatti bulmamız lazım derken gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Bugatti'ye bakın. Abi bu arabayı nasıl çaldırmış Flash ya? Aşağıda bir sürü var. Bir sürü kamyonlar gelmiş. Burada özel bir güvenlik var. Burayı temizlememiz biraz olacak. Arabayı kurtarmamız lazım arkadaşlar. Kesinlikle arabayı kurtarmamız gerekiyor. Flash'ın üzülmesini istemiyorum. Mutlu olsun istiyorum. Biraz daha bakacağım. Bir tanesini indirdim. Bir tane daha indirdim. Çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Aşırı kalabalık. Yavaş yavaş şöyle aşağı doğru ben bir... Allah geliyorlar. Şunlara bakın. Abi Bugatti Chiron'u çalmış bunlar. Bir sürü kişi var. Ama burayı temizlememiz gerçekten çok zor olacak, onu söyleyeyim. Gerçekten çok zor olacak. Bayağı kişi geliyor. Bunlar çok tehlikeli bölgeler arkadaşlar. Hepsini indiriyorum şu an için. Hepsini alırım abi. Hepsini alırım. Hepsini alırım. Hepsini alırım. Hepsini alırım. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Dikkat etmem lazım. Şurada bir güle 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 güle. Hepinize güle güle. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Kaç kişi kaldı? 3 kişi görüyorum. Bu da gitti. Bu da gitti. Bir tane kaldı ayakta. Onu da alırsam.
Abi vuramıyorum adamı. Adamı vuramıyorum. Aa, vurdum tamam. <laughs> Bayağı zor oldu. Gerçekten bayağı zor oldu. Başka kimse kaldı mı? Bakıyorum. Etrafı temizlememiz lazım. Hiç kimsenin kalmamış olduğuna emin olalım arkadaşlar. Çünkü bizi mahvedebilirler. Bugatti'yi alabilecek miyiz? Şimdi şuradan bir yerden bir çıkmam lazım benim. Güzel. Abi bu kamyonları dizmiş adam buraya Bugatti'yi kaçırmasın diye. Ama biz alırız abi. Çaldığınız arabamızı geri alırız. Şöyle görüyorsunuz Bugatti Chiron'u. Gerçekten mükemmel gözüküyor ya. Abi baksanız arabaya. Hemen Flash'a götürmem lazım. Flash'ın mutlu olması lazım. Flash'ın çalınan arabalarını bugün kurtarıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle evet bakalım Flash ne alemde. Oo, artık ağlamıyor. Flash artık ağlamıyor. Bakın gördüğünüz gibi arabasının kontrolünü yapıyor. Arabada bir şey yok Flash. Rahat olabilirsin dostum. İki arabanı kurtardık senin. Franklin dostum 3. konuma gideceğim. Konumu gönder bana. Bakalım hangi araba var Bugatti'nin. Onu da bir kurtaralım. Flash daha da mutlu olsun arkadaşlar. Şimdi abi buraya geldik. Bir saniye. Burası biraz tehlikeli hissettirdi bana. Önce bir kontrol etmem lazım. Etrafta kimse yok. Dürbünle bir bakayım. Orada bir adam görüyorum. Şuradan bir bakacağım. Oo, burası ne böyle? Abi siyah giyen adamlar var, yeşil arabalar var, tanker falan var. Burada ne Bugatti'si var? Franklin umarım doğru konum atmışsındır dostum. Almamız lazım. Şuradan bir geçeyim abi. Dikkat etmemiz lazım. Artık Pro örümcek var, yani ben varım arkadaşlar. Pro örümcek olarak artık mükemmel işler yapacağız diyebilirim sizlere. Şimdi adamlar beni görmemesi lazım. Henüz görmediler. Kenarda evet burada. Bolide mi o? Sanki bolide gibi geldi ama ön taraftan girersem hepsi bir anda bana saldır. Arka taraftan gizliden içeri girmem lazım. Üst taraftan hepsini temizlememiz gerekiyor. Hepsini indirmemiz gerekiyor. Buradan çıkabilir miyim? Atladım. Ama yukarı çıkmam lazım. Çatıya çıkmam lazım. Buradan Allah biraz zorlandım. Of tamam sıkıntı yok. Ayağım biraz acıdı ama hiç problem değil. Buradan çıktım. Buradan yukarı çıkıyorum. Güzel abi, bunun tepesine alırsak bize hiç zarar veremezler. Yani öyle gibi hissediyorum. Bakacağız. Hadi bakalım buradan da çıktım. Güzel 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 alacağım ya. Hepsini alacağım abi. Bütün Bugatti'leri kurtaracağız. Adamlara bakın. Başlayalım mı temizliğe? Hadi bakalım. Allah gördü gitti. Sen de git. Maviler gitmesi lazım. Yeşil arabalar var. Şunlara bakın. Çok kalabalıklar. Abi çok dikkatli olmam lazım benim yalnız. Aşırı dikkatli olmam lazım. Çok kalabalıklar. Hala bitmediler. Hala bitmedi. Arabanın orada var. Sen de git. Şöyle sen de güle güle. Bitti mi? Sanki bitti. Başka var mı? Sıkıyor sıkıyor. Ama orada kaçan var. Başka araban oradalar, araban orada. 3 kişi var. 3 kişi var. Üçünü de aldım şu an için. Çok iyi. Bak yeniden kalkıyor bir de. Şu an bitti sanırım ya. Başka kimse kalmadı gibi gözüküyor. Görev... Aa orada da varmış. Abi nereden çıkıyorsun ya? Var ya her taraftan çıkıyorlar. Başka kimse bitti kalmadı gibi duruyor. Var mı?
Şu an kimse göremiyorum. Ya şu an orada bir kişi daha geldi, bir kişi daha geldi, bir kişi daha geldi. Sana da güle güle dostum. Vallahi arabamızı çalarsanız alırız abi arabamızı. Bizim arabamızı çalıyorlar ya. Hem de çok tehlikeli mafyalar çalıyor. Ve Bugatti Bolide'yi görüyorsunuz. Altın kaplamalı bir Bugatti Bolide'yi tekrardan Flash'ın arabasını aldık. Gerçekten zor oldu. Çok fazla, çok fazla kişi vardı burada kurtarılması, temizlenmesi gereken. İyi oldu. Gerçekten iyi oldu. Bugatti Bolide'yi görüyorsunuz. Mükemmel bir araba gerçekten. Bunu da Flash'a verelim. Flash bence daha da mutlu olacak arkadaşlar. Bakayım Flash ne yapıyor ya? Flash o artık bayağı alkışlar falan gelmeye başlamış Flash'tan. Çok güzel. Şöyle park edelim. Son yere gideceğiz arkadaşlar. Franklin dostum 4. konumu gönder. Hemen arabayı da kurtaracağım sizin için. Gerçekten güzel olacak. Şimdi abi dikkatli olmamız lazım. Burada bayağı bir sıkıntı olacak gibi gözüküyor. Orada bir tane araba gördüm. Hemen bir kontrol etmemiz lazım. Etrafta bayağı bir insan var gibi gözüküyor. Uzakta bayağı birileri var. Şimdi yakından göstereceğim. Dürbünle bakalım abi. Orada biraz bir büyük bir askeri araç var. Bayağı insan var. Pick-up'lar var. Bu ne abi ya? Buraya nasıl gireceğiz? Bugatti orada mı? Ha orada tamam, bak sarı bir Bugatti var. Çok güzel. Ama onu kurtarmak çok zor olacak. Nasıl yapalım? Buradan bir şekilde içeriye girmem lazım benim ki Bugatti'yi kurtarabilirim. Çok fazla kalabalık var. Savaş açacağım birazdan. Ortalığı karıştıracağız abi. Yoksa Bugatti'yi kurtaramayız. Şimdi şu taraftan içeri girmeye çalışalım. Nereden atlayacağım? Oo, bura benim boyumdan çok uzun. Ben nasıl geçeceğim içeri buradan? Abi ben buradan içeri geçemem. Bir dakika. Şuradan bir geçiş yok gibi, bir bakayım Bugatti'ye daha yakından. Burada abi sıkıntı yok. Veyron mu bu? Aynen Veyron burada, çok iyi. Ama ben nasıl içeri gireceğim abi? Buradan geçiş yok. Adamlar tüm bölgeyi kapatmışlar. Bakın tırmanamıyorum artık. Çok yüksek demir teller var. Tel örgüler var. Buradan geçebilir miyim? Yok abi buradan bakayım. Yok abi buradan geçemem. Geçemem, geçemem abi buradan. Buradan geçemem. Ne yapacağız? Ne yapacağız abi şimdi? Diğer tarafa dolanmam lazım. Yani diğer tarafa geçmem lazım. Belki oradan bir kapı mapı vardır. Adamlar bütün her tarafı güvenlik önlemi almış. Şu an beni göremediler. Rahat olun arkadaşlar. Zaten beni görseler şu an ateş ederlerdi. Şu an hiçbir şekilde beni görmediler. Rahatız. Bugatti'yi kurtaracağız. Bu son Bugatti. Flash'ın 4 tane altın kaplamalı Bugatti'si vardı. Bilenler vardır. Ve bunlardan sonuncusunu şu an için kurtarmaya çalışıyorum ama burası en zor olacak gibi gözüküyor. Gerçekten çok zor. Bir giriş yolu bulmam lazım. O burada olmuyor. Burada var. Var var var. Çok güzel. Harika. Evet. Hazır olun arkadaşlar. Bir anda ortalık karışacak. Şöyle bir tane. Sana bir tane. Hop hop. 4 tanesi gitti bile. Çok güzel. Şimdi bayağı bir saldırı gelecek bize. Çok dikkatli olmam lazım. Sen de git. Sen de git. Oo, bura çok kalabalık be. Abi hepsini taradım. Orayı aldım komple. Adam geliyor. Sol tarafta. Of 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 of. Almam lazım. Hepsini temizleyeceğim.
Abi çok kalabalık ya. Aşırı bir kalabalık var. Ne kadar adam var burada ya. Baksanıza şunlara. Abi bunlar hepsi Bugatti'yi koruyorlar. Bugatti çalmak gerçekten çok zor. Adamlar nasıl çaldı Flash'tan? Şöyle bir bomba atacağım. Arabalarını da patlatırız aynı zamanda. Arabaları da kullanılmaz hale gelsin. Çok güzel. Tam şuna bir tane daha bomba. Güm. O da gitti. Harika. Gerçekten güzel. Bugatti'yi gördüm daha yakından. Var mı başka? Aa, biri sıkıyor bize. Neredesin? Ha, bak bak bak. Nerede bu? Göremiyorum. Ha gördüm. Gördüm. O da gitti. Bir tane de burada var. Merdivende vurdum. <laughs> Çok iyi be. Şimdi abi şöyle bir şey yapalım. Bu arabaları da patlatmamız lazım abi. Adamlar yardıma geldiğinde bu arabaları kullanmasınlar. Bence bu arabaları falan burada ne varsa hepsini bir tane bomba buna, bir tane de buna. Güm. Tertemiz yaptık. Takviye ekip gelirse arabaları kullanamayacaklar. Mafyanın. İşte bir tane daha bir araba var. O ne abi, tank gibi patlar mı o? Oo, araba patlamıyor ki. Bir tane daha atayım. Abi patlamıyor. O nasıl bir şey? Neyse biz Veyron'umuza kavuştuk. Şu arabanın güzelliğe bakın. Altın kaplamalı bir Bugatti Veyron görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel abi be. Şuna baksanıza. İnanılmaz bir araba gerçekten. Mükemmel gözüküyor altın kaplamalı Bugatti Veyron. Gerçekten çok güzel. Abi sonunda son arabayı da kurtardık. Artık Flash mutlu arkadaşlar. Siz de videoyu beğenip kanala abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Flash'ın ağlamasını bitirdik abi sayenizde. Ve 4 tane arabasını kurtardık. 4. Veyron'u da şimdi şöyle Flash'a teslim edeceğim. Artık yeni görevler geldiğinde umarım Franklin bize haber verir. Güzel arabalarımız olacak. Hepsini kurtaracağız. Bakalım neler bizleri bekliyor. Flash hala çok mutlu. Flash dur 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 abi. Ya niye korkuyorsun ya? <laughs> Franklin korktu arkadaş. Elindeki kağıdı düşürdü. Neyse sıkıntı yok. 4 arabayı da kurtardık. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir gündü. Flash artık çok mutlu arkadaşlar. Artık ağlamıyor. Değil mi Flash dostum? Sıkıntı yok değil mi? Hepsini kurtardık arabaların senin. Sorun yok. Dostum çok güzel çok güzel. Arabaların hepsini kurtardın. Arabaların hepsini kurtardın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. <laughs> Bir şey değil dostum. Harika gündü gerçekten. Flash'ın tüm arabalarını kurtardık. Franklin dostum yeni görev gelirse bize haber vermeyi unutma. Bütün arabaları kurtarırız yani hiç sıkıntı yapma. Tamam mı dostum?
Dostum tamamdır, hiç merak etme. Yeni görevler gelirse seni arayacağım. Hemen gel buraya.
Tamamdır, merak etme, geleceğiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.